Ayasofya, tarihi, gizemleri ve efsaneleri. Ayasofya yalnızca bir yapı değil, medeniyetlerin iç içe geçtiği, zamanın durduğu ve sırların saklandığı mistik bir mekandır. Onun duvarlarında yankılanan fısıltılar, altında saklanan tüneller ve içinde barındırdığı efsaneler, onu İstanbul'un en büyüleyici yapılarından biri haline getiriyor. Şimdi, Ayasofya'nın hem tarihine hem de çevresini saran esrarengiz hikayelere daha derinlemesine dalalım. Ayasofya'nın inşasında yardım eden melekler, İmparator 1. Justinianus, 532 yılında Ayasofya'nın inşasını başlattığında, devasa kubbenin ağırlığını taşıyabilecek bir yapı inşa etmenin imkansız olduğu düşünülüyordu. Dönemin mühendisleri ve mimarları, bu büyüklükte bir kubbenin çökmemesini sağlayacak bir teknik bulmakta zorlanıyordu. Efsaneye göre inşaatın en zor dönemlerinden birinde işçiler bir sabah geldiklerinde yapının bazı bölümlerinin tamamlanmış olduğunu fark ettiler. İlk başta gece boyunca çalışan bir grup ustanın bu işi yaptığını düşündüler. Ancak hiçbir usta gece boyunca çalışmamıştı. Bazı keşişler bunun bir ilahi yardım olduğunu söylediler. Rivayete göre Tanrı Ayasofya'nın inşasını hızlandırmak için meleklerini göndermiş ve bu kutsal mabedin tamamlanmasını sağlamıştı. Bazı efsaneler hala Ayasofya'nın kubbesini görünmez meleklerin taşıdığını ve onun bu yüzden binlerce yıldır ayakta kaldığını iddia eder. Mimarlık tarihçileri, Ayasofya'nın kubbesinin devrim niteliğinde bir mühendislik harikası olduğunu ve o dönemde eşi benzeri görülmemiş bir teknikle yapıldığını söyler. Kubbenin ağırlığını hafifletmek için kullanılan özel tuğlaların, hafif ancak dayanıklı olması için farklı bir teknikle pişirildiği bilinmektedir. Ancak Bizans halkı için bu başarı ancak ilahi bir müdahaleyle mümkün olabilirdi. Kayıp muhafız, Ayasofya'nın saklı askeri, 1453 yılında Osmanlılar İstanbul'u fethettiğinde Ayasofya'nın içi Bizanslılar ile doluydu. Halk korku içinde dualar ediyor, askerler ise şehri savunmak için son hazırlıklarını yapıyordu. Efsaneye göre genç bir Bizans askeri düşmanın içeri girdiğini gördüğünde kutsal emanetleri korumak için özel bir odanın kapısını kapatmış ve içeride saklanmıştır. Ancak bir daha hiç ortaya çıkmamıştır. Halk arasında bu askerin hala Ayasofya'nın duvarlarının arasında bir yerde saklandığı ve bir gün yeniden ortaya çıkacağına inanılır. Hatta bazı ziyaretçiler Ayasofya'nın loş ışıklı köşelerinde gölgeler arasında zırhlı bir figürün hareket ettiğini gördüklerini iddia etmektedir.
Ayasofya'nın içinde ve altında gizli odaların olduğu bilinmektedir. 20. yüzyılın ortalarında yapılan bazı araştırmalarda Ayasofya'nın zemininde gizli geçitler bulunmuş, ancak bunların çoğu hala keşfedilmemiştir. Kayıp askerin gerçekten var olup olmadığı bilinmez ama bu efsane, fethin mistik yönünü koruyan ilginç bir anlatıdır. Terleyen Sütun. Dilek sütunu Ayasofya'nın içinde bulunan mermer sütunlardan biri. Terleyen sütun veya dilek sütunu olarak bilinir. Bu sütunun iç kısmında bir delik vardır ve ziyaretçiler parmaklarını bu deliğe sokarak dilek tutarlar. Rivayete göre bu sütun mucizeler gerçekleştirebilir. Bizans İmparatorluğu döneminde Aziz Gregorius'un bu sütuna dokunduğu ve kutsadığı söylenir. O günden beri sütunun sürekli olarak nemli olduğu ve hastalara şifa verdiği anlatılır. Hatta Osmanlı döneminde bile insanlar bu sütunun iyileştirici gücüne inanmaya devam etmiştir. Bilim insanları sütunun nemli olmasını Ayasofya'nın altındaki su sarnıçlarından sızan doğal neme bağlamaktadır. Ancak yüzyıllardır bu sütuna dokunanların dileklerinin gerçekleştiğini iddia etmesi, onun mistik yönünü korumasını sağlamaktadır. Gizli tüneller ve yeraltı dehlizleri. Ayasofya'nın altında, Topkapı Sarayı'na, Yerebatan Sarnıcı'na ve İstanbul'un farklı bölgelerine uzanan gizli tünellerin olduğu söylenir. Özellikle Osmanlı döneminde sultanların bu tünelleri kullanarak gizli bir şekilde ibadet etmeye geldiği, hatta bazı padişahların bu geçitlerden kaçış planları yaptığı anlatılır. Bazı araştırmacılar Ayasofya'nın altında kayıp Bizans hazinelerinin bulunduğunu ve bunların hala keşfedilmediğini düşünmektedir. Ancak bu tünellerin çoğu ya çökerek kapanmış ya da gizli tutulmuştur. 1980'lerde yapılan bazı araştırmalarda Ayasofya'nın altında birçok gizli oda ve geçit keşfedilmiştir. Ancak bu geçitlerin çoğunun tehlikeli olduğu düşünülerek girişler kapatılmıştır. Yine de bazı tarihçiler hala bu tünellerin nerelere çıktığını tam olarak bilmemektedir. Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya'daki gölgesi. Bazı ziyaretçiler Ayasofya içinde namaz kılarken Fatih Sultan Mehmet'in gölgesini gördüklerini iddia etmektedir. Hikayeye göre İstanbul'u fethettikten sonra Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'da ilk namazını kıldığında bu mabedin sonsuza kadar korunması için dua etmiştir.
Bazı rivayetler, Fatih'in ruhunun hala Ayasofya'yı izlediğini ve orayı ziyaret edenleri gözlemlediğini söyler. Hatta bazı eski Osmanlı metinlerinde geceleri Ayasofya'nın içinde bilinmeyen bir varlığın dolaştığı ve dua ettiği yazılıdır. Bu, daha çok bir efsane olsa da, Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya'ya olan bağlılığı tarihi bir gerçektir. Fetih sonrası ilk işi burayı camiye çevirmek olmuş ve Ayasofya'ya özel bir koruma getirmiştir. Zaman yolcusunun gördükleri Osmanlı döneminde Ayasofya'da namaz kılarken kaybolan bir dervişin aniden Bizans İmparatorluğu dönemine ışınlandığı anlatılır. Hikayeye göre 1600'lü yıllarda bir Osmanlı dervişi Ayasofya'da sabah namazını kılarken garip bir ışık huzmesiyle karşılaşır. Işığın içine doğru yürüdüğünde aniden çevresindeki her şey değişir. Duvarlardaki Osmanlı hatları yok olmuş, yerlerini altın mozaikler ve Bizans ikonaları almıştır. Derviş, Ayasofya'nın içinde dolaşırken Bizans rahiplerinin ilahiler söylediğini, mozaiklerin altın gibi parladığını fark eder. Panikle kaçmaya çalışırken bir kapıdan geçer ve yeniden Osmanlı dönemine döner. Ancak kapının olduğu yerde artık sadece düz bir taş duvar vardır. Bu olay Osmanlı Sarayı'nda uzun süre tartışılmış ve bazıları bunun bir zaman yolculuğu vakası olduğunu öne sürmüştür. Modern tarihçiler, bu olayın zamanda bir çatlak mı yoksa bir paralel evren mi olduğuna dair çeşitli teoriler öne sürmektedir. Ayasofya'nın eski ve yeni enerjilerin kesiştiği bir nokta olduğu iddia edilir. Hatta bazı turistler günümüzde bile Ayasofya'da dolaşırken aniden kendilerini geçmişteymiş gibi hissettiklerini, eski Bizans dualarını duyduklarını ve hatta bir anlığına Bizans dönemine ait figürler gördüklerini söylemektedir. Altın Kapı'nın ardındaki sır Ayasofya'nın içinde gizlenmiş bir altın kapı olduğu ve bu kapının Bizans hazinelerine açıldığı anlatılır. Rivayete göre İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethedileceğini önceden tahmin eden Bizans rahipleri ve imparator en değerli kutsal emanetleri Ayasofya'nın altında bir odada saklamış ve bu odayı altın kapı ile kapatmıştır. Ancak fetih gerçekleştiğinde ne bu kapı ne de hazineler bulunamamıştır. Osmanlılar yıllar boyunca bu kayıp hazineyi aramış ama hiç kimse altın kapının nerede olduğunu bulamamıştır. Bazı arkeologlar Ayasofya'nın altında gizli geçitler olduğunu ve hala açılmamış bazı odalar bulunduğunu kabul etmektedir.
20. yüzyılda yapılan bazı kazılarda Ayasofya'nın altında bilinmeyen bir geçit keşfedilmiş ancak tamamen incelenememiştir. Kim bilir, belki bir gün Altın Kapı ve arkasındaki sır gerçekten keşfedilir. Ayasofya'daki fısıltılar ve kayıp ruhlar, gece Ayasofya'nın içinde tek başına kalan bekçiler ve temizlikçiler, bazen duvarlardan gelen fısıltıları, dua eden rahiplerin seslerini ve açıklanamayan ayak seslerini duyduklarını iddia etmektedir. Hikayeye göre, Ayasofya'nın içinde hala kaybolmuş Bizans rahiplerinin ruhları dolaşmaktadır. Fetih sırasında içeride dua eden bazı keşişlerin bir anda ortadan kaybolduğu ve bir daha hiç görülmediği anlatılır. Bugün bile özellikle gece ziyaretlerinde bazı turistler soğuk bir nefes hissettiklerini, loş ışıkta gölgeler gördüklerini söylemektedir. Bu tür paranormal hikayeler eski binalarda yaygın olarak görülse de Ayasofya'nın mistik atmosferi bu hikayeleri daha da güçlü hale getiriyor. Gerçekten kayıp ruhlar mı var? Yoksa sadece eski taş duvarların yankılanan sesi mi? Gizemli ışık hüzmesi ve Ayasofya'nın koruyucusu. Bazı eski kaynaklara göre Ayasofya'nın kubbesinden bazen aşağıya doğru gizemli bir ışık huzmesi iner. Bu ışık özellikle önemli dini günlerde veya dualar sırasında görülür. Bizans rahipleri bu ışığın Ayasofya'yı koruyan ilahi bir varlık olduğunu söylemişlerdir. Hatta Fatih Sultan Mehmet'in bile fetih sonrası bu ışığı gördüğü ve bunun Tanrı'nın bir işareti olduğuna inandığı anlatılır. Bu olay, büyük ihtimalle güneş ışınlarının kubbeye yansıması sonucu ortaya çıkan doğal bir fenomen olabilir. Ancak bu ışığı gören birçok kişi bunun normal bir ışık olmadığını, manevi bir enerjiye sahip olduğunu söylemektedir. Kıyamet ve Ayasofya'nın çöküş kehaneti. Bizans dönemine ait bazı kehanetlerde Ayasofya'nın bir gün aniden çökeceği ve bunun kıyamet gününün başlangıcı olacağı yazılıdır. Bazı kehanetler, bu olayın Ayasofya'nın içinde yer aldığı söylenen ilahi taş ile bağlantılı olduğunu söyler. Efsaneye göre bu taş yeryüzünün enerjisini dengede tutmaktadır. Eğer bu taş yerinden oynarsa dünya büyük felaketlere sürüklenecektir. Ayasofya'nın temelinde bulunan bazı taşların antik çağlardan kalma özel taşlar olduğu ve büyük bir enerji yaydığı iddia edilmektedir. Bazı mistik inanışlara göre Ayasofya evrenin enerjisini dengeleyen merkezlerden biridir. Eğer yıkılırsa dünya büyük bir dönüşüm yaşayacaktır.
Kayıp mahzen ve içindeki yasaklı kitaplar. Ayasofya'nın altındaki gizli mahzenlerde saklanan yasaklı kitaplar olduğu söylenir. Bu kitapların eski Bizans rahipleri tarafından saklandığı ve içinde büyü, kehanetler ve kadim bilgiler barındırdığı anlatılır. Özellikle Hristiyanlık öncesi dönemlere ait mistik el yazmalarının Ayasofya'nın altındaki odalarda kilitli olduğu rivayet edilir. Osmanlı döneminde bile bazı sultanların bu kitapları arattığı ancak mahzenin mühürlü olduğu ve asla bulunamadığı söylenir. Ayasofya'nın altında kilitli odalar ve açılmamış geçitler olduğu bilinmektedir. Osmanlı döneminde yapılan kazılarda gizli bir kütüphane bulunduğu, ancak kapılarının açılmadığı anlatılır. Bazı tarihçiler, Bizans'ın çöküşünden önce kutsal yazmaları saklamak için özel bir mahzen oluşturduğunu ve buranın hala keşfedilmemiş olabileceğini düşünmektedir. Kim bilir, belki bir gün bu mahzen açıldığında insanlık bilinmeyen kadim sırlarla tanışacaktır. Ayasofya'nın kutsal emanetleri ve kayıp kutsal kase. Bazı kaynaklara göre Ayasofya, Hz. İsa'nın son yemeğinde kullandığı kutsal kaseyi saklayan yerlerden biri olabilir. Rivayete göre Bizans İmparatoru 1. Justinianus, Kudüs'ten getirilen kutsal emanetleri Ayasofya'da saklamıştır. Ancak Osmanlı fethi sırasında bu emanetler ortadan kaybolmuştur. Özellikle Ayasofya'nın altında tarih boyunca saklanan kutsal emanetlerin olduğu, ancak bunların hala bulunamadığı anlatılır. Bazı efsanelerde kutsal kasenin hala Ayasofya'nın bir yerinde mühürlü olduğu ve ancak gerçek inanan biri tarafından bulunabileceği yazılıdır. Topkapı Sarayı'nda birçok kutsal emanet olduğu bilinmektedir. Ancak bazı eski Osmanlı arşivlerinde kayıp kutsal emanetlerden bahsedildiği görülmektedir. Eğer bu efsane doğruysa, Ayasofya'nın altındaki geçitlerde bir gün tarihin en büyük keşfi yapılabilir. Ayasofya'nın koruyucu cinleri ve yasaklı ritüeller. Osmanlı döneminde anlatılan bazı hikayelerde Ayasofya'nın cinler tarafından korunduğuna inanılır. Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya'yı camiye çevirdiğinde bazı ruhani varlıkları oraya hapsettiği anlatılır. Özellikle gece bekçileri Ayasofya'da garip sesler ve gölgeler gördüklerini söylemiştir. Ayrıca bazı eski yazıtlarda Bizans döneminde Ayasofya'da gizli büyü ritüelleri yapıldığı ve burada kadim varlıkların çağrıldığı iddia edilir. Bazı hikayelere göre Ayasofya'nın içindeki belirli noktalarda hala bu ritüellerin izleri bulunmaktadır.
Ayasofya'nın yeraltı dehlizlerinde garip semboller ve bilinmeyen yazılar keşfedilmiştir. Bazı tarihçiler bunların kadim inançlarla bağlantılı olabileceğini düşünmektedir. Gece Ayasofya'da kalan bazı insanlar, sebebi açıklanamayan paranormal olaylar yaşadıklarını söylemiştir. Belki de Ayasofya hala bilinmeyen bir güç tarafından korunuyordur zamanda. Kaybolan rahipler 1453 yılında Osmanlı İstanbul'u fethettiğinde, Ayasofya'nın içindeki bazı Bizans rahiplerinin kaybolduğu söylenir. Bu rahiplerin Osmanlı askerleri gelmeden önce kutsal emanetleri saklamak için bir gizli geçide girdikleri ve bir daha asla görülmedikleri anlatılır. Bazı anlatılara göre bu rahipler bir zaman kapısından geçerek farklı bir boyuta sıkışmıştır. Zaman zaman Ayasofya'nın içinde beyaz cübbeli gölgeler görüldüğü ve bunların kaybolan rahiplerin ruhları olduğu iddia edilmektedir. Ayasofya'nın içinde bulunamayan birçok geçit ve odanın olduğu bilinmektedir. Bazı ziyaretçiler, Ayasofya'nın içinde çok kısa bir süre farklı bir zamandaymış gibi hissettiklerini söylemiştir. Belki de kaybolan rahipler hala Ayasofya'nın derinliklerinde bir yerlerde bekliyor olabilir. Ayasofya'nın yıkılış kehaneti ve kıyamet bağlantısı Bizans dönemine ait bazı kehanetlerde Ayasofya'nın bir gün aniden çökeceği ve bunun kıyamet gününün başlangıcı olacağı yazılıdır. Bazı eski kitaplarda Ayasofya'nın içinde yer aldığı Kıyamet Taşı adlı mistik bir taştan bahsedilir. Bu taşa göre eğer taş yerinden oynarsa dünya büyük bir kaosa sürüklenecek. Ayasofya çöktüğünde İstanbul tamamen sular altında kalacak. Bazı mistik inanışlara göre Ayasofya evrenin enerjisini dengeleyen merkezlerden biridir. Eğer yıkılırsa dünya büyük bir dönüşüm yaşayacaktır. Ayasofya'nın zemininde normalden çok daha eski bazı taşlar bulunmaktadır. Bazı araştırmacılar bunların antik uygarlıklardan kalma enerji taşları olabileceğini düşünmektedir. Belki de Ayasofya'nın yıkılmasıyla insanlık büyük bir değişim yaşayacaktır.